Burak, erkeği evliliğe iten motivasyon ne? Bana böyle üç madde saysan.
Kesinlikle kalbine giden yol midesinden geçmiyor. Bir erkeği kadınsı özelliklerin dışında herhangi bir şey etkilemiyor. Bir erkek mutlaka, tabii ki burada versiyonu da çok önemli. Geçmişte gördüğü kadın tipinin dışında bir kadın arıyor. Yani annesinden, anneannesinden, babaannesinden gördüklerinin çok dışında bir kadın arıyor. Yani güncelliyor kendini erkek. Manuel olduğu gibi kendini o ilk baktığı perspektifte de güncelliyor. Yani sevgi, aşk, ilişkinin temel taşları olduğu gibi evliliğe götüren şey aslında tam olarak bu değil. Erkeğin baktığı perspektifte evliliğe götüren şey güvenden geçiyor. Saygı, sevgi bunun alt tabakası olduğu gibi bu temelin üstüne oturtabileceğimiz en önemli faktör de güven oluyor. Erkek sadece güvendiği yerde bordo kırmızı renkli deftere imza atıyor.
Peki her güvendiği kadınla o zaman evlenecek hali yok. Başka bir şeyler de olmalı arkasından.
Tabii ki sevgi, saygı ve aşktan bahsettim. Bunların üstüne güven oturtulmalı. Sevgi duymalı, saygı duymalı ve güvenmeli.